Bu ben toprak bitki besleme mezunuyum. Ee, hatta bunları da şimdi doktora üretmiş. Bu benim evde kendi yaptığım verdim. Tabii siz ilk önce bir solucan temin etmeniz gerekiyor. Bahçedeki solucan. O bana yeter. Bir tane video yeterli bizim için. Ha, ben yapıyorum. Hı hı.
Onu Çankaya Belediyesi yapıyor.
Çünkü bu böyle tel tel olduktan sonra birazcık zor yıkanıyor. Ee, şu şekilde. Bunları fırına atıyoruz. Bıçağı olan bir doğrayıcıya. Bunun içinde sarımsak kabuğu da var ama bu pişirip bu şekilde de yeniyor.
Ürünlerden. Ee, bal mumunun e, nasıl yapıldığını anlattılar ama burada en önemli noktalardan biri de direkt gıdaya temas edebilen sağlıklı bir ürün olduğu için. Mesela meyvenizin, sebzenizin e, bir parçası kaldı, artık yemeyeceksiniz. Bunu direkt böyle sarıp dolup
Vallahi iyiyiz. Atık Azaltım Haftası Çevre ve Odası.
alışverişinizi sonlandırıp plastik poşet kullanmadan.